Verem geçirdiğine ait sağ akciğer apex dediğimiz kısımda düzleştiğini görmekteyiz. Kalbinin normale göre biraz küçüldüğünü görmekteyiz. Hastanın zaten oksijeni düşük. İki taraf solunum kaslarının da etkilendiğini görüyoruz. Kalbinin küçüldüğünü görüyoruz. Akciğerde havalanma artışı çok fazla olduğundan dolayı. Hastamız yaklaşık 100 metre yürüyemiyor. Kontrole gelmişti. Sigara içen bir hastamız. Tabii bu bir yaştan sonra artık sigarayı vücut tolere edemiyor. Sigarayı bırakma önerdik. Sigara bırakma polikliniğimize başvuracak bir hasta. Sigara bırakma polikliniğimize başvurular temel olarak diğer branşların sevkiyle gelen hastalar yahut diğer doktorların aile hekimi, kardiyoloji, dahiliye gibi branşların, nöroloji gibi branşların önerisiyle gelen hastalarımız oluyor. Örneğin felçle gelen hastalarımız, kalp kriziyle gelen hastalarımız, damar tıkanıklığı olan hastalarımız, işte bacak damarlarında tıkanıklık olan hastalarımız primer doktorları tarafından gönderilen hastalarımız olabiliyor. Biz bunlara daha ayrı bir önem vermekteyiz. Bunlara muhakkak medikal tedavi desteğinde bulunmaktayız. Nikitabs'ın sigara bıraktırma oranıyla ilgili Türkiye'de bir güncel veri yok. Çünkü ilaç yeni. Bununla ilgili biz çok merkezli bir çalışma da yürütmekteyiz. Gerekli etik onamı aldıktan sonra. Önemli bir yan etkisi yok. Başvuran hastalarımızın çoğuna veriyoruz. Yani böyle çok yüksek bir damar tıkanıklığı olmayan, beyin içi bir kitlesi olmayan, çok kontrolsüz tansiyonu olmayan hastalar dışında neredeyse herkese verebiliyoruz bunu, gebeler hariç. Ve bıraktırma oranlarımız da gayet iyi. Yani kontrollerimize gelen birinci ayın sonunda yaklaşık %40 civarında bir sigara bıraktırma oranımız var. Tabii ki bu yeterli değil bizim için. Biz 3. ayda, 6. ayda ve 1. yılda da takibe çağırıyoruz. Aslında tam sigara bıraktırma birinci ayın sonunda olmamış sayıyoruz. Son dönemde hastalarımız arasında neredeyse yani olmayan bir algıya yahut olmayan bir şeye artık biz mücadele etmeye başladık. Ya sigara bırakırsam işte kalp hastalığım olur mu? Sigara bırakırsam akciğer hastalığım başlar mı diye çok böyle bizim de şaşırdığımız bazı sorular gelebiliyor. Bunun asla öyle bir Durum söz konusu değil. Sigaranın hemen bırakılması lazım. Bir sigara bile vücudumuza çok fazla zarar verebilir. Onun için bile bir sigarayı biz erken olacak şekilde bırakılmasını tavsiye ediyoruz. Hastalarımızın sigara bırakması vücutta herhangi bir olumsuzluk yaratacağına dair bir çalışma yok. Böyle bir şeye şahit değiliz. Mart gibi şey yapayım ama bence bunu ikiye böl yani. Çünkü ayrı konulara. Status astmatikus ayrı, akut. Şu ikisi benim olsun abla.
Tamam.
Şu ikisini de birisine verirsen, aynen birisine versen çok iyi.